Evet, mantar ekibimiz hazır. Şimdi hep beraber e, amcaoğlu, amca kızları, Ülviye, Melek kardeşim hep beraber şöyle mantara gidiyoruz. İnşallah bakalım nasibimiz olacak mı? Bulabilecek miyiz? Hayırlısıyla gidiyoruz bakalım. Evet, şimdi e, amcaoğluyla beraber ormana dalıyoruz. Ya nasip diyeceğiz.
Kısmetimize ne çıkarsa inşallah.
Evet, kovalağımız elimizde. Evet. Hadi bismillah diyoruz, başlıyoruz bakalım.
Hadi bismillah.
<laughs>
Şahin abi. Taş gördün mü Şahin abi?
Evet amcaoğlu.
Allah'ın taş ya.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Toprak yok, toprak yok ya.
Şuna bak. Taş da yosunlara tutuşmuş mantar.
Taş bak.
Koca gördüğünüz taş.
Bak altı bak taş.
Evet. Vay anasına ya. Allah verince taşta da veriyor.
Ama ne, ne mantar olduğunu bilmiyorum yani, merak ettim ya.
He, bir al bakalım amcaoğlu, ne mantarı? Ayı mantarı amcaoğlu.
Ayı mantarı. Taşta çıkmış da ya.
He, bu yeniyor aslında.
Bunun tazeleri şu bak.
He. He.
Soyulur Şahin abi.
Soyuyorsun bunu, içini yumurta gibi.
Bak görüyor musun?
He. Bu iç kısmındaki yer yeniyor ama bunun taze olması lazım.
Hı hı. Tazesi bak. Bu sünger gibi olanlar çıkarıyor.
He. He.
Ha, bu sarı yerlerini bunu üstünde soyuyor.
Üstünü de soyuyorsun, sümüklü yerini.
Hı hı.
Şu şekilde yumurta sarısı gibi bu yeniyor.
Bunu unladığın zaman, yağda kızarttığın zaman daha güzel oluyor.
Evet amcaoğlu.
Bir de aynen, taş da çıkmış ya.
Allah verince veriyor.
Allah'ın
Maşallah ya. Görüyorsun değil mi amcaoğlu? Aramaya devam.
öbür gö aynen. Devam aramaya.
Hadi bakalım. <laughs> Evet amcaoğlu. Uzaklardan bakıp durma. Ben yabancın değilim ki. Gel amcaoğlu gel. Hasılat var hasılat. <laughs> Maşallah maşallah. Hop. Hop dedik Ayhan. Bunlar çok kırmızı değil ama idare eder. Heh. Klip çekiyoruz klip amca kızı. Allah Allah. Taşta da bitiyor, çam ağacında da bitiyor. Şuna bak ya. Vay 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 bak. Bak. Şuna bak. Yok. Ünlü amca kızı yok. Yok yok maşallah şuna bak yok. Yok yok yok. Ha. Görüyorsunuz değil mi? Yok. Gelme yok. Olanları biz aldık. Yok. <laughs> Amcaoğlu var mı var mı?
Yok Şahin abi yok.
Yok mu? Hiç mi yok?
Aa, aa. Gelmeyin bu taraflarda yok.
Apo. Bu taraflarda yok mu amcaoğlu?
Aa.
Ha maşallah ha maşallah.
Aa, bu taraflarda
Var mı var mı? Heh, yok yok hiç yok hiç yok.
hiç yok. Gelmeyin gelmeyin.
Oo, amcaoğlu ocaklara bak. Yukarıya bak yukarıya.
Oo maşallah. <laughs>
Heh. Topla topla. Oh oh kırılmışlar. Ha, kes amcaoğlu kes. Heh. Maşallah maşallah ha.
Bak Şahin abi.
Hasılat ha, kokla bakalım. Ha.
Mis gibi kokuyor tam <laughs> doğal.
Kokuyor. <laughs> Ülviye kardeş. Sen hasılatı kaçırıyorsun ya.
Şahin abi hiç yok bak.
Hey. Hiç yok maşallah maşallah hiç yok ha. Kes kes amcaoğlu ha. Evet evet ha.
Maşallah maşallah ha.
Bak.
Hiç yok, gelmeyin gelmeyin. Ha.
Bak.
Koklayın bakalım ha. Oh mis mis.
O mis gibi.
Hadi bakalım ha.
<laughs> Bak.
Ha maşallah ha.
Şahin abi. Getir kovanı Şahin abi.
Ha. Ha maşallah ha. Ha.
Maşallah.
Yaşa lan amcaoğlu vallahi ha.
Ocağı,
Vallahi.
ocağa denk geldi Şahin abi.
Ha.
Benim sümüklüler de çekmiş.
Ha. <laughs> Bunlar da sümüklü mantar arkadaşlar.
Üstü kaygan.
Üstü kaygan, jel gibi kaygan oluyor. Bunlar tadı daha güzel oluyor değil mi amca kızı?
He, evet.
He. Var var.
Yok yok hala yok.
Hiç yok, hiç yok. <laughs> Hiç bulamadık. <laughs> Hiç bulamadık amca kızı. Hani senin kova nerede?
Şahin abi.
E?
Kovayı
Lan maşallah. Amcaoğlu doldurmuşsun maşallah ya. Ha. Daha daha bir saat olmadı, kovalar doldu.
yirmi kilo. <laughs>
Hadi hiç yok bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bir daha hücum.
Hadi bir daha, bir daha dağılalım.
Dur. Ülfiye halamın kovasını gösterin.
Halamın kovası.
Ha.
Geçen hafta Hatice halamdan bulamamışım.
Ha.
Geçen hafta.
Abo amca kız sen de doldurmuşsun maşallah maşallah ha.
He, keramet Hatice halamda değil mi?
Vallahi keramet.
Keramet bizdeymiş.
<laughs> Hadi bakalım gidelim arkadaşlar.
Şükür.
Ormana devam.
Bir daha dalamın ormana şöyle.
Amcaoğlu ama yok mu amcaoğlu?
Yok amcaoğlu yok. Ha.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım kes amcaoğlu ha. Taze taze o.
Taze daha bak görüyor musun?
Ha maşallah. Hadi bakalım.
Bak bu daha iyiydi Şahin abi.
Oh oh oh. Yeme de yanında amcaoğlu ha maşallah.
Bak.
Ha. Hadi bakalım.
Ülker yenge.
<laughs>
Sen kolena bak, biz mantar toplayız.
Maşallah.
<laughs> Bak ya maşallah ya.
İçini açmıyor onun güzelliğine bak. İç tarafını çeviriyor ona bak ya. Maşallah ya.
He.
Heh, hadi bakalım. <laughs> İnşallah.
Polene götüreceğiz bunları. <laughs> Lavinia.
Hadi bakalım amcaoğlu.
Aa, topladıydı ben bilmiyorum. Bakalım sen.
Lan ben bundan anam kurban olayım. Ben bundan ne kadar görüyorum lan?
Bak.
Bakalım amca kızı.
Aa şurada mı? Ha o.
Ha, aynısı sümüklü işte.
Ha. Aynısı sümüklü işte.
Üstü jel gibi oluyor bak böyle ya.
Hmm. He.
Ha bak.
Bak.
Ha.
He. Komşu diyor ki buna topla
Çok lezzetli olur bu.
Ne yavrum ben bu...
diyor da ben bunu bilmiyorum.
Ha, çok lezzetli olur.
Bak.
Lan vallahi billahi.
Tazesi görüyor musun?
Bundan ha daha
Ha.
He.
şimdi şurada bir yerde gördüm ha yine.
Aa bir de bunu bulduk amca. He. E, böyle bulunuyor zaten biz sabahtan beri.
Maşallah amca kızı. Bayağı toplamışsın. Hadi bakalım. Nacip! Amcaoğlu kaybolma.
Anneme çağır lan.
Bunda var galiba.
Hani geyik mantarı? Bir tane mi?
Abi. He.
Erkini bana verin de bir kere bir göstereyim.
Ama e, yemeden önce bir şey yap Şahin abi.
Heh.
Ama çok az şey oluyor.
Acıysa hiç yemeyin abi.
Eminsin ya geyik mantarı olduğundan.
Vallahi bu Şahin abi.
Emin değiliz yani. <laughs> Emin değiliz he.
Neyse atalım onu.
Tadı var, tatlı.
Geyik şey melek böyle et gibi böyle şey yap.
Hı, tatlı.
Neyse onu bakalım bakalım.
Evet Şahin abi.
Evet. Gel bakalım bakalım.
Kovalar yan yana geç. Geçin ben de.
Şöyle ha, gel.
Yan yana bu.
Ha.
Evet sevgili arkadaşlar, şöyle mantarlarımızı görüyorsunuz. Sırasıyla dizdik artık. Mantarları topladık. Neredeyse birer kova hemen hemen e, topladık. Şöyle e, kimler var burada?
Yanlış anlıyorlar.
Ülviye kardeşimiz var, Melek kardeşimiz var, amcam oğlu Nacip var.
Bazen yani her zaman değil.
Hepimiz birlikte yola çıkmıştık. Hepimiz de yaklaşık iki saat, üç saat gibi bir zamanda kovalarımızı doldurduk Allah'ın izniyle.
Hasta bile kendi ayağında durmalarını bile hasta. Kendi
Şimdi arabanın yanına gideceğiz. Arabanın yanında da e, çayımızı içeceğiz, karnımızı doyuracağız. Ondan sonra da ya başka yere gideceğiz mantara <laughs> ya da eve gideceğiz.
Ama mantarların
Aynen.
Şurayı da göster Şahin abi.
hepsini siz topladınız.
<laughs>
Aynen.
Maşallah diyorum, ne güzel topluyorsunuz.
Çok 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 yani orada da çok yani. <laughs>
Oluyor.
Var. Şu benim bulduğumda üstü
Sümüklü var.
Kaygan.
kaygan sümüklü diyorlar ama bu da güzel tat.
Üstü jel gibi sıvı var üstünde kayıyor.
Jel gibi sıvı ama
Bunun da kavurması güzel oluyor.
Ha, bunun da kavunu nasıl tarif oluyor amca kızı?
kavurması güzel.
Nereye bak?
Hemen tavayı yıkacaksın, tavaya açacaksın, parçalayacaksın şöyle üçe dörde böleceksin, küçülüveriyor hemen sana.
Heh. Küçülüveriyor.
Ama güzel tadı var.
He, zehirsiz.
He, evet, zehirsiz.
Evet.
Bak.
<laughs> Evet, bu çıntarın en güzeli.
Şey.
<laughs> Evet. Şöyle hep bir, bir fotoğraf çekelim o zaman yani. <laughs>
Çekelim.
Otomatik ayarlayayım ben bunu. <laughs> Nereden koyan? Şöyle mi koyayım? Aslında mantarları biz bu yana alalım. Ha? Ha? O yandan mı gidelim?
Başka fotoğraf çek.
Bu kim?
Burcu.
Ana bizim...
Sabah sekizde.
Sen ne diyorsun burada?
Biz de ondan beri buradayız.
Ne diyorsunuz burada?
Tepeye çıktık indik. İshaklar mantar topluyor.
Buldunuz mu?
Bulduk.
Nerede buldunuz?
İshak bulmuş bu kovada bilmiyorum.
Ha, biz ya biz yanlış adrese gittik herhalde.
Ben çıkmadım. Ne siz de bulmuşsunuz ya.
<laughs> Bulmuşuz mu? <laughs> Bizim köyle buluştuk hepimiz burada inşallah.
Kaç kişi vardı?
Çok dağlarda daha çok.
Sabahtan beri. Evet.
Burcu.
Efendim abla. Ama görüşen şunu.
Evet sevgili arkadaşlar, tarihi Taşköprü'den şöyle. Burası nere değerli arkadaşlar? Burası e, ne köydü burası amcaoğlu?
Çiçekli köyü.
He.
Taş köprü.
Çiçekli Köy, Taşköprü. Bize hep soruyorlar mantar nereden buluyorsunuz diye. Aa, hemen bu Taşköprü'den geçiyoruz. Karşısı orman. Ormandan e, daldınız mı ormana? Aha böyle kova kova mantarlar toplayıp geliyorsunuz. Uzaklara gitmeyin arkadaşlar. Yakınlardayız. Amcaoğlu ne olmuş buralar? Piknik yeri olmuş her taraf ya. Abo.
Şahin abi bir kere piknik yapmıştık. O arabayı bulduğumuz yerlerde.
Heh. Bura mı geldiydik?
Yani bura geldik. Bura geldik ama bu
Ha.
Bu da mı yeniyor ya?
dereden.
Eh.
He.
He, sümüklü mantar diyor.
Allah Allah. Bunu hiç ben almadım yenmez diye.
He. He, çok güzel tadı var abi.
<laughs>
Yeni.
Ha.
Herkesin bildiği bir mantar var.
Evet.
Şahin abi. Bir gün de pikniğe gelelim hep beraber buraya.
Efendim amca. Gelelim inşallah amcaoğlu. Vallahi bir pikniğe gelelim yani. Hep beraber.
Vallahi ham, hamuru kararız, bir gözleme yaparız, ne güzel olur hala.
Heh. Evet, yufka yaparız vallahi hep beraber.
Evet.
He.
Olur aslında. Evet.
Olur. Şu çamların açık alanlarda.
Maşallah maşallah, tam piknik havası.
Deremiz de akıyor.
Deremiz de akıyor değil mi amcaoğlu?
Evet.
Baksana. Şelale oh maşallah.
Vallahi maşallah. Karadeniz'imiz var.
Oh süper, on numara beş yıldız. Herkes piknikteymiş buralarda ya. <laughs> Hadi bakalım.
Evet.
<laughs>
Nereye? Kamil'in gömleği nerede diyor Büşra?
Kamil'in gömleği.
Mantar bu.
Şey o televizyon şeysinin üstüne baksana Naci.
Zehirli değil değil mi bu?
He?
Çıntar bu, çıntar.
Televizyon kutusu var ya.
Devamlı yiyoruz biz. Aa, biz hiç daha yemedik.
Büşra televizyon kutusunun üstüne bakacağım şimdi.
Çam mantarı bu, çıntar.
Bu bir tane alabilir miyim?
Büşra. Ha.
Alabilirsin. Al. Ama kusura bakmayın, helal et.
Yok canım, helal olsun. Helal olsun.
Şeyin üstüne bakacak bir şey.
Göstereceğim şeyimi beyime.
Tamam.
Tamam.
Televizyon kutusunun üstünde bulmuş mu?
Nereden toplanıyor biz bilmiyoruz.
Daha çam karşıda.
Geri dön.
Hemen karşıya geçin.
O çalık bayağı bir
Ayakkabıları.
Çamın karşısına hemen karşıya geçin.
Vardır diyor.
Çok çok bak topluyoruz yani. He, siz de toplayın. Tamam. <laughs> Evet. Evet. Arabaya mantarlarımızı koyduk şöyle.
Yeniyor mu?
Hı.
He.
Şimdi ellerimizi yıkayacağız. Çay içmeye gideceğiz yani.
Harika.
<laughs> Yorgunluk çay içeceğiz inşallah yani.
Çay, yorgunluk çayımız içelim.
Hadi bakalım. E, termos dışarıda kaldı.
Nereye? Hı.
Kitleyecek mi sen bunları?
Ellerimizi yıkayalım.
Elleri yıkayalım hadi.
Şuraya mı oturalım?
Ondan sonra şey ileri gideceğiz abi.
Nereye bir güneş bir yere?
İleri gidelim.
Öyle mi? Ben bunu niye aldım o zaman?
He. Sen o zaman go oraya.
Ellerimizi yıkayalım. İleride şey o piknik yaptığımız yer var çay.
Aynen. He.
Orada.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Yık amcaoğlu ha. Akan dereden ellerimizi yıkıyoruz. Hadi bakalım. <laughs>
Şey var. Su içilen yer kaynak suyu var yani.
Öyle mi?
Ha. Bir dereye bağlı.
Ee, olmadı oraya bakarız. Çay içmek için arabamızı uygun bir yere çektik.
Şey,
Piknik havasında hem mantar topladık hem şimdi çay içeceğiz yani.
şu sarıyı şeyden mi? Ya da o paspaslar var ya senin.
He.
Plastik paspaslar. Onları elde.
Yo, taşların üstüne oturuveriz.
Ya plastik paspasları var Şahin abi.
O da olur.
Onları al bir de şu.
Aslında ye de şey ya. Hani çok öyle yaş değil yani.
Aynen şu güneşte olsun ya.
He. Oturuveriz abi buraya bak kuru.
O plastik paspaslar al gene.
Şuraya güneşe oturalım amca, olmaz mı?
Olu daha yolu.
He.
Tamam, daha yolu. Gelin.
Hadi üstümüz gurur ha.
He, gelin.
Allah da var bak plastik paspaslar al.
Aa, şurası çok uygun bak, güzel. Burası uygun bak.
Bak hem gurur buraya yer.
İsterseniz oraya, buraya, nereye isterseniz. Burada var. Burası iyi amcaoğlu bak, şurası çok uygun. Heh. Tamam süper, burası iyi. Ah, mantar da var yanımızda. İstersen mantar yiyin. <laughs> Yok yok fark etmez.
Ne yapacaksın abi sen?
Yere oturun ben.
Şu plastik paspas var ya Naci.
Yere oturun ben.
Hı hı.
Bir de o halıları.
Yere oturun ben.
Şu beyaz espit. Beyaz espit herhalde. Ama beyaz. O Naci kovada şeker vardı.
Her şeyi getirmişiz, bir örtü getirmemişiz. Sufra bezi gibi.
Millet nasıl ya, değil mi?
Ha, hep şey amcaya kes.
Yapıyor Allah'ım, ne mantar kalır daha da ne şey kalır valla. Ya maşallah.
Yiyin amca, elmalardan falan. Ekmeğinden yiyelim.
Hala.
Ne kuzum?
Kalk. Kalk.
Hala niye burayı?
Sen bir kalk. Melek şuraya.
Bu nasıl açılıyor amcaoğlu?
Vallahi Şahin abi bunu melek açsın ben.
<laughs> Ha.
Ben
Gel amca kız. Biz bunu açamadık amca kız ya.
O çok basit açılıyor Şahin abi.
Değil mi? He.
Bunun içinde piknik tabakları vardı. Dedim tabak lazım olmaz. İki tarafını da açmamışsın Şahin abi ondan.
Tabii tabii.
Dört tarafından.
Ondan mı? He. Heh, maşallah.
Hem tepsi.
Çay oldu mu gerisini arama gari.
Dedim çay dedim demletiriz.
Amca kız şeyler de var burada, bak yiyin bunları boğaçlar.
Yeriz amca, yiyin bir.
Gel gel.
Evet.
Bak ekmeklerden falan.
Bak
Yiyin bunları.
Cevizleri kırıp
portakalları falan şuna doğrayabilirsiniz.
Hadi yiyin. Tamam.
Portakallar içine.
şey. Mandalina şey soyuversin. Doğramaya gerek yok. Evet.
Yeriz kendimiz ya.
Yiyin amca bir bak. Elmalardan falan kesin. Hı. Ceviz de var ama kırabileceksiniz ufak biraz da.
Tamam. Yiyin.
Ufak ufak. Boyoz da var.
Şahin abi.
Hani
Hı.
Melek sen yan otur, ben de şurada falan filan oturayım.
gel kuzum gel.
Gel.
Sen o sarı şey halının üstüne otur Melek, ben şunu alayım.
Sağ ol kuzum. Amcama ver.
Bu, de, bu dolu.
Şahin abi buralarda da varmış mantarla.
Vallahi. Aha çıktı.
Espit bakar.
Vallahi esprit çıktı.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Vallahi.
Ne bu lan kimse gelmeden ya.
Abi.
Oturduğumuz yerde değil mi?
Hı?
Oturduğumuz yerde espit bulduk.
Ne bereketli adamsın ya.
Vallahi Şahin abi.
Son anda zaten Nacım'ın şansı son anda açılıyor.
<laughs> Vallahi. Hı?
Bak bunda on beş bardak falan var Şahin abi.
Tamam. Süper.
Bundan. Hani acık çayını.
Ye.
Şekerini de atayım.
Ha kuzum kaşık
Bunlar yaptım sen.
Hmm.
Heh.
Vallahi piknik havasında espit topluyoruz ha.
Vallahi.
Aynen. Yiyin bir ekmek amca.
Hı?
Ekmeklerden yiyin.
Yiyoruz.
Halam ekmekleri gövde etti yani.
Hı, maşallah.
Yiyin.
Hı.
Buyurun çay içme.
Buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun.
Buyurun çay içme.
Amcaoğlu, tespit aramaya gerek yok, yerinde buluyor.
Vallahi yerinde bulduk ha.
Ee,
Yerini bulacak bir yanlış. Melek. Ye.
ye- yerim hemen yerim.
Bir şey de açamadım.
Diye ben açıverim. Senin elleri kıstı ya bunun ve de makineye hisleri kaybetmiş.
Hmm.
Parmakları kıstırdı hep.
Niye amcaoğlu?
Yok. Çerezle aslında.
Hı hı.
Aa, ye. Ekmeğinle güzel olur.
Ne ceviz de var zaten.
Çekirdek de var.
Bura bir sefer pikniğe geldik biz Şahin abi.
Evet.
Şey pikniğe dedim, kar yağdı. Şey yap, çocukları getirdik. Adamın birisi meşe odununu yakmış.
Hı.
Göz kıpkırmızı kalmış.
Göz hazır böyle kıpkırmızı.
Abla.
Bırakmış o şekilde yani karda.
Hmm.
Hemen çamın altında.
Hayır be.
Orada bir okul var ya girişte.
Hı.
Melek.
Yeni bir özel okul açıldı.
Hı.
O okulun bahçesinde.
Onun olduğu yer
Olduğu yerde.
Anam.
O zaman okul yoktu. Bomboş bahçeydi.
Hmm.
Ya ben hazır köz bulduk. Git dedim buralardan, <laughs> restoranlardan sucuk bul gel.
Aa.
Ana ne güzel olmuştu değil mi?
Hı.
kasap varmış orada. Oradan kasaptan aldım geldim.
Oh, bir cızbız.
Hı hı.
Ekmek de buldu geldi. Azıcık birer ekmeği arası verdi bize.
Tamam.
Köpek daha geldi mi?
Hmm.
Şeyin Karakürlü Osman'ın oğlu var. Erdal amcam benimle pikniğe geldi. Şey Çiçekli Köy'e gideceğiz dedik biz. Bir onlar da restorana kahvaltıya.
Hmm.
Kahvaltıyı da dedim orada yapacağız bak dedim.
Hı hı.
Hazırladı. Yengem de hazırlamış. Onlar da onlar da tesadüf. Onlar da oturmaktaymış. Siz de gelin dedi amcam. E onlar da bizi adamlar lüks.
<laughs>
Şeye restorana götürecek sanıyorlarmış Şahin abi.
Hmm.
<laughs> Giymişler, takmışlar. O adam takısını, beyaz kıyafetleri, gömlekleri, karısı süslenmiş, püslenmiş.
Anam.
<laughs> Kuravadı sizinle yaptığımız ağacın altına oturdu.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Büşra da lavaşın arasında bir tavuk yiyor maşallah.
<laughs> Üç tane işte.
Oğlan o Karakürtlü Osman'ın oğlu şöyle duruyordur. Maşallah dedi. <laughs> Büşra da ufak o zaman. Çocuğum dedi, bunun işine dedi, benim iştahım açıldı dedi. <laughs> Dedi bin kat dedi, o dedi restoranlardan dedi güzel oldu.
Evet.
Tabii canım.
Altınlarını adam takmış kollarına, karısı böyle giyinmiş gelmiş. <laughs> Oturduk yere böyle çulun üstüne.
Ne güzel.
Alıvardı anne.
Elmalardan falan da yiyin amca.
Evet.
Yiyin hepsini. Melek suyum var. Terleyen elmaymış bu. Yağlı gibi oluyor dişi.
Şimdi geçerken de Şahin abi orayı da geçeceğiz.
Hı hı.
Bakalım. İsmail'in dediği yere.
Tamam. Tam konum alayım mı?
Olur.
Arayayım ben onu.
O kim İsmail?
Mantar toplayan bir arkadaşlar da.
Ha, arkadaş.
O dedi.
Millet yakın diye oralara giden olmuyordur.
Bizim köylülerden mi dedim de?
Hı, o da öyle diyor. Değil. Söğüt'ten.
Acaba diyorum Şahin abi oraya yol nereden geçiyor? Taş köprü var ya, arabalar geçiyor.
Vallahi.
Herhalde acık o yukarıdan köyden oralardan geçiyor ya.
Ha düştüm bak.
Tabii ya. Ne zaman?
Yo şişti mi Şahin?
Orada yok.
Hı.
Taşın üstüne gelmiş herhalde.
Taşa geldi.
Yiyor ya.
Aman.
Ama mantar koysa atmadım yine. <laughs>
Kaymış.
Düşerince mantarları bırakma.
Evet, aynen.
<laughs>
Asker düşer ama silah düşürmem. <laughs>
Düşe kalka topladım ben bu mantarları da yukarıya geç Şahin abi. <laughs>
Konum alayım bakalım. A T V'ciler gidiyor.
Motordan şunlardan mı alıyorlar hacı?
Kiralıyla mı?
Kiralıyorlar.
Dünyanın en lüks kahvaltısını yapıyoruz. Şu anda amcaoğlu güneşten kafaya. <laughs> Evet.
Güneş vuruyor gözümüze.
En ünlü restoranlarda bulamayacağınız kahvaltıyı yapıyoruz şu anda. Termosumuz on beş bardaklık termos büyük. Önümüzde elmamız, çayımız, cevizimiz, fındığımız, fıstığımız.
Çerezimiz, elmamız, mandalina.
Allah'a şükür ne varsa hepsi var yani. Böyle dünyanın en pahalı kahvaltısını yapıyoruz şu anda yani.
Allah buyur ödesin.
En zevkli kahvaltısını yapıyoruz. Allah Melek kardeşimizden, Ülviye kardeşimizden razı olsun. Nacip kardeşim de Allah kesesine bereket versin. <laughs>
Afiyet olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Allah cümlemizden
Amin inşallah. Hadi bakalım.
Razı olsun cümlemizden.
razı olsun.
Hadi güle güle. <laughs>
Anne baksana bir.
Daha, daha değişikliğini almışlar.
Arkadaki kovaya bak.
Buralarda bulamazsınız.
Nereden buluyorsun bunları o?
Bir kilometre ama bayağı alan gezdik. Sabah sekizden beri buradayız.
Hmm.
O bize göre değil.
Çıktık mı? Evet.
Çıntar bu.
Baba baksana.
Kırmızı mantar. <laughs>
Biz papatya buluyoruz çiçek.
Şurada, şurada şey, bir başka mantar çeşidi kaygan.
O jel gibi üstü bak, o da güzel olur
Benim bulduğumdan.
Bak üstü jel gibi dokun ama bu da, bu da
yani. Bu jel gibi üstü kaygan.
Zehirlenmeyin ha.
Yok yok, biz biliyoruz.
hayır hayır bu da yedik biz yiyoruz.
Mantar uzmanıyız biz, öyle olmasa.
Baksana şunlara.
Evet.
Maşallah maşallah.
Baksana baba ya, çok güzeller.
Yukarı mı çıktın?
Abla siz nerede Ne tarafa gidelim?
Şu Taşköprü'den,
Şey
İzmir.
Taşköprü'den ileriden geçin karşıya.
Tamam ama nerede?
şeyde hastane, Tepecik Hastanesi var ya, o taraf.
Zaten orman çıkacak, ormana doğru gidiyor. Herkes oralarda topluyor yani.
Herkes geliyor.
Akşama geliyoruz. Tamam.
Herkes gidiyorsa biz oraya gerek yok.
Akşama geliyoruz yemeğe o zaman.
<laughs> Buyurun gelin.
Tamam. <laughs>
Bizim çok canımız çekti.
Bu iki kova size çok gelir.
Üç kova, arkada bir kova daha var.
Evet, biz üç aileyiz ama.
Oo. Evet.
He.
Dört aylı hatta.
Dört aile.
<laughs> Dört aylı.
Biz oturalım çay ekmek yiyelim. <laughs>
Siz şöyle bir ormana bir kilometre dalın bakayım, böyle olmaz buralarda. Hadi bakalım.
Yani aslında ama daha siz yeni girdiniz, yeni geri geldiniz.
<laughs> Daha ne? Siz yolun kenarında mantar arıyorsunuz.
Evet hemen o kadar gittik.
Öyle mantar olur mu?
Biz girdik, çıkacak yerimizi, arabamızı bile oralarda birileri.
<laughs> Değil mi?
Şöyle
Şahin abi güzel. İyi oldu, iyi oldu. Yorgunluğumuz
Evet sevgili arkadaşlar, e, mantarları topladık artık. Yavaş yavaş İzmir'e doğru yolculuğumuz başladı. Allah bereket versin. Hemen hemen birer kovaya yakın mantar topladık. İnşallah eşle dostla yiyeceğiz. Ne diyorsun amcaoğlu?
Kısa günün bereketi diyorum Şahin abi. <laughs> Allah bereket versin yani.
Evet.
Yiyecek kadar bulduk.
Amin. Melek kardeş sen ne dersin?
Allah bereket versin. Güzel bir gündü.
İyi oldu yani.
İyi oldu yani.
Hep beraber.
Temiz hava.
Evet.
Hava da güzel.
Hava da güzel. Gezmiş olduk.
Evet.
Hülya kardeş.
Çok iyi oldu amca ya. Gezmiş olduk. Gönlümüz gözümüz açıldı. Çok iyi oldu. Hem yiyecek kadar da bulduk, ne güzel.
Evet, o zaman Şahin Video takipçilerine bir selam gönderelim.
Mutlu olduk.
Yayınımızı kapatalım.
Bizden herkese selamlar olsun.
Selam.
Evet, YouTube'daki bizi takip eden tüm takipçilerimize selam
Herkese selamlar.
Hepsine selamlar gönderiyoruz.
gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.